Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde anlamsal anlatım bozuklukları konumuzun sözcüğün yanlış yerde kullanılması, deyimin yanlış anlamda kullanılması, anlam belirsizliği, mantık ve sıralama yanlışlığı alt başlıklarını öğreneceğiz. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Cümledeki sözcüklerin yerinde kullanılmaması, söylemek istenenin karşıtı bir anlamın ortaya çıkmasına ya da cümlenin anlaşılmamasına yol açar arkadaşlar. Örneklerimizi inceleyelim. Yeni okula geldim ki ders zili çaldı. Cümlemizde yeni sözcüğü yanlış yerde kullanıldığından cümlenin anlamı bozulmuştur arkadaşlar. Cümlede anlatılmak istenen okulun yeniliği değildir. Aslında birinin okula verdiği sırada zilin çalması anlatılmak istenmiştir. Öyleyse cümlenin doğru şekli şöyle olmalıdır arkadaşlar. Okula yeni geldim ki ders zili çaldı. Diğer örneğimize bakalım. Çok sınıfta duran öğrencilerin elbette canı sıkılır. Cümlemizde arkadaşlar çok sözcüğünün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu görüyoruz. Bu cümlede çok sözcüğü sınıf sözcüğünden önce kullanıldığı için sanki öğrenciler değişik sınıflarda bulunmuşlar da onun için sıkılmışlar anlamı çıkmıştır. Halbuki cümlede öğrencinin bir sınıfta uzun süre bulunması anlatılmak istenmiş cümlemizde. Cümlenin doğru şekli şöyle olmalıdır arkadaşlar. Sınıfta çok duran öğrencinin elbette canı sıkılır. Cümlemizi bu şekilde kullandığımızda anlatım bozukluğunu ortadan kaldırıyoruz. Fizik dalında yapılan yarışmada ülkemizi 3 üniversiteli genç temsil edecek. Cümlemizde sözcüğün yine yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu var arkadaşlar. Bu cümlede 3 sözcüğü yanlış yerde kullanılmış. Bu nedenle yanlış bir anlam oluşmuş. Cümlede asıl anlatılmak istenen üniversiteli 3 gençtir. Ancak 3 sözcüğü yanlış yerde kullanılınca cümlede 3 tane üniversite bitirmiş genç anlamı çıkıyor. Bu da 3 sözcüğü genç sözcüğünden önce kullanılmalıdır. Yani düzeltilmesi şu şekilde olmalıdır. Fizik dalında yapılan yarışmada ülkemizi üniversiteli 3 genç temsil edecek. Bu şekilde kullanım yaptığımızda anlatım bozukluğu ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Deyimin yanlış anlamda kullanılması da anlatım bozukluğu oluşturuyor arkadaşlar. Deyimler dilin anlatım gücünü ve söyleyiş güzelliğini zenginleştiren unsurlardır. Deyimler kısa ve özlü sözlerdir. Deyimlerin kalıplaşmış anlamları vardır ve deyimler bu kalıplaşmış anlamları çerçevesinde kullanılır. Kalıplaşmış belli bir anlamı karşılayan deyimin başka bir anlamda kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Onun bize yaptığı iyiliklere hep göz yumduk.
Cümlemizde göz yummak deyimi yanlış anlamda kullanılmış. Bu kusurlarını hoş karşılamak, görmezden gelmek anlamında bir deyimdir göz yumduk deyimi. Bu cümlemizde ise kusur yok. Bir kişinin iyilikleri var. Bu nedenle göz yummak deyimi yanlış kullanılmıştır. Onun bizi yaptığı iyiliklere minnettar kaldık şeklinde düzeltebiliriz arkadaşlar. Başka bir örneğimize bakalım. Müfettişlerin geleceğini öğrenen müdürün etekleri zil çalıyordu. Cümlemizde yine etekleri zil çalmak deyimi yanlış anlamda kullanılmış ve deyimin yanlış kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu oluşmuş. Etekleri zil çalmak, çok sevinmek, işleri yolunda olmak anlamında bir deyimdir. Bu deyimin yerine etekleri tutuşmak deyimin kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Etekleri tutuşmak, çok heyecanlanmak anlamında bir deyimdir çünkü. Doğrusunu yapacak olursak arkadaşlar cümlemizin müfettişlerin geleceğini öğrenen müdürünün etekleri tutuştu dememiz gerekiyor ve anlatım bozukluğunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Başka bir örneğimizde şoför hatalı sollama yapmış, bütün yolcuların canı burnuna gelmişti. Cümlemizde canını burnuna gelmek deyimi yanlış kullanılmış. Çünkü cümlede büyük bir tehlikeyle yüz yüze gelme anlatılmaktadır. Bu da yanlış bir deyimle ifade edilmiş. Çünkü canı burnuna gelmek deyimi çekilen sıkıntıların dayanılmaz hale geldiği durumlar için kullanılıyor. Doğrusu da cümlemin şöyle olması gerekiyor. Şoför hatalı sollama yapmış, bütün yolcuların yüreği ağzına gelmişti şeklinde kullandığımızda ortadaki anlatım bozukluğu da kalkmış oluyor arkadaşlar. Anlam belirsizliği de arkadaşlar cümlemizde anlatım bozukluğu oluşturuyor. Kişilerden ya da onlarla ilgili durumlardan söz ederken o kişilerin yerini tutan zamirleri kullanmalıyız. Bundan dolayı cümlede kişi bakımından bir belirsizlik ortaya çıkar. Anlam belirsizliği dediğimiz bu ifade bozukluğunu gidermek için cümlede sözünü ettiğimiz kişinin yerini tutacak zamiri mutlaka kullanmalıyız. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Okula gitmediğini bugün öğrendim. Burada arkadaşlar bir anlatım bozukluğu var. Bu anlatım bozukluğunu gidermek için iki yolumuz var. Yani anlatmak istediğimize bağlı olarak. Onun okula gitmediğini bugün öğrendim demem gerekiyor. Yani onun gitmediğini, onun okula gitmediğini ya da senin okula gitmediğini bugün öğrendim ya da senin zamirini getirerek arkadaşlar netleştirmem gerekiyor cümleyi. Yani ki bu kişi zamirlerini mutlaka getirmiş olmam gerekiyor. Kardeşini okulda göremedim. Cümlemizde yine anlam belirsizliği var arkadaşlar. Bu cümlede kimin kardeşinden söz edildi belli değil görüyorsunuz ki. Bunu engellemek için de cümleye kişi zamiri getiriyorum. Düzeltmem şöyle oluyor arkadaşlar. Senin kardeşini dersem burada kardeşin kime ait olduğunu göstereyim. Yine aynı şekilde onun kardeşini derken yine kardeşin kimin olduğunu belli etmiş olurum. Zamir kullanarak anlam belirsizliğini ortadan kaldırmış olurum arkadaşlar.
Önemli bir uyarım var. Anlam belirsizliği sadece kişi zamirinin kullanılmaması ile ilgili de olmuyor arkadaşlar. Anlam belirsizliği noktalama yanlışlığından da kaynaklanabiliyor. Örneğimize bakalım. Gazeteci bayanın sözlerini dikkatle dinledi. Dikkat ettiysek arkadaşlar cümlemizde bir anlamca belirsizlik var. Çünkü cümlede sözlerini dinleyen gazeteci mi yoksa bayan mı olduğu belli değil. Bu belirsizliği de gazeteci sözünden sonra cümleye virgül getirerek gidebiliyoruz. Doğrusu da şöyle olabiliyor. Gazeteci bayanın sözlerini dikkatle dinledi. Burada arkadaşlar virgülü kullandığımız zaman ortadaki belirsizlik kalkıyor arkadaşlar. Konumun son başlığı mantık ve sıralama yanlıştı. Cümlede verilen kavramların önem sırasının karıştırılması ya da cümlenin mantık açısından yanlış oluşturulması sonucunda ortaya çıkan anlatım bozuklukları oluyor arkadaşlar bunlar. Örneklerimize bakalım. İlk kez gerçekleşen gösteriye katılım rekor düzeydeydi. Bu cümlede arkadaşlar mantık hatası yapılmıştır. Çünkü ilk kez yapılan bir gösteriye gelen izleyici sayısının rekor düzeyde olup olmadığı bilinemez. Yani daha önceden karşılaştırma yapacağım bir kriter yok. Öyle olduğu için de burada bir mantık hatası oluyor arkadaşlar. Bırak patates doğramayı, yemek bile yapamaz o. Cümlemizde yine sıralama hatası var arkadaşlar ve anlatım bozukluğu oluşmuş. Yemek yapmak patates doğramaktan daha zor ve üst düzey bir eylem çünkü. Bu yüzden patates doğramayı sözüyle yemek bile yapamaz sözü yer değiştirmelidir. Doğrusu da şöyle olmalıdır arkadaşlar. Bırak yemek yapmayı, patates bile doğrayamaz o. Bu şekilde kullanım yaptığım zaman arkadaşlar anlatım bozukluğunu ortadan kaldırmış oluyorum. Anlama dayalı anlatım bozukluğu konumuzun sözcüğün yanlış yerde kullanılması, deyimin yanlış anlamda kullanılması, anlam belirsizliği, mantık ve sıralama yanlışlığı alt başlıklarını işledik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.